Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size değişik güveçte etli pilav yapacağız. Ama çok farklı bir pilav, etli. Şimdi etleri önce ön aşama olarak etleri pişirmeye gelelim önce. Şöyle üç yüz gram etimiz var. Dana. Kuzu da olabilir, dana da olabilir. Siz nasıl isterseniz. Biraz çok yavan olmayacak, biraz yağlı olacak. Şunları birazca şöyle parça parça keseceğiz. Ama çok ince kesmeyeceğiz tabii. İki diş sarımsak. Etlerimizi kestikten sonra iki diş sarımsağı keseceğiz. Şöyle üstüne atacağız. Birazcık da bir tatlı kaşığı da kekik koyacağız. Bir kaşık zeytinyağı koyacağız. Bir kaşık maden suyu koyacağız. Yemek kaşığı. Bir kaşık da sos, nar sosu. Nar ekşisi olabilir. Nar sosu olur. Şöyle bir kaşık. Ve bunları kısık ateşte pişireceğiz. Şöyle harmanlayacağız. Ve etler yumuşayana kadar pişireceğiz. Bayağı bir yarım saat, on dakika. Ama arada dibini karıştırın, yanmasın. Çok dibi yanarsa azıcık su ilave edebilirsiniz. Şimdi domateslerimizi şöyle küçük küçük kestik. Bir tavaya koyduk. dört tane domates. Bir tane, bir tane soğan ince ince. Bunu da koyacağız. Çok ince olabilir. Bir tane de yeşil sivri biber. İki diş de sarımsak. Bunları biraz da yağ koyacağız. Bir, bir yemek kaşığı da yağ şöyle üstüne gezdireceğiz. Ve bunları sos yapacağız. Ocakta kavuracağız yani. Şimdi ayrı bir sos için şöyle bir büyük bir domatesimiz var. Şöyle uzunlaması, şöyle yuvarlak yuvarlak keseceğiz. İnce değil ama biraz kalınca. Çünkü bunu güveç kabının altına koyacağız. Bu domateslerimizi. Şöyle. Şöyle de soğanları da aynı şekilde keseceğiz. İki tane de soğan keseceğiz. Yani küçük küçük iki tane. Hani bir tane de kesebilirsiniz. Şunları da böyle üstüne koyacağım.
Şurada tuz koyacağım önce. Bir çay kaşığı tuzumuz var. Karabiber. Bir tatlı kaşığı da karabiber. Şurada azıcık sumak koyacağım. Soğanda sumak çok güzel bir tat veriyor. Azıcık pul biber koyacağım. Şöyle e, çay kaşığının şöyle ucuyla alıyorum. Azıcık da acı biber koydum. Toz biber. Bir yemek kaşığı da limon sıkacağım. Bir yemek kaşığı zeytinyağı koyacağım. Ve bunu bekleteceğim etlerim pişene kadar. Şöyle harmanlayacağım ve buzdolabında bekletebilirsiniz. Etler pişene kadar. Bunu güvecin altına koyacağım. Bir tatlı kaşığı unumuz var, tepeleme. Bir tatlı kaşığı suyla unu önce açacağız böyle. Yani bunu bir kıvam yapacağız. Biraz daha koyalım, kıvam olmadı. Şöyle iki tatlı kaşığı su anca geldi. Bunu önce açacağız ki şu sosun içine atacağız. Şöyle bir yemek kaşığı da sirkemiz var. Bir yemek kaşığı, onu da döktüm. Şu hiç pırtı kalmadan şu sosun içine, soslar bak bayağı bir olmuş. İçine dökeceğim ve karıştıracağım bunu. Etimiz suyunu çekti. Tamamen bak suyu kalmadı. Bu yaptığımız sosu etin üstüne boşaltacağız. Ve sosla birlikte pişireceğiz şimdi de. Şimdi etin üstüne döktük. Burada baharatlarımız var. Pul biber, sumak, zerdeçal. Zerdeçal ben her yemeğe kullanıyorum. Kekik, nane, bunları da şöyle koyduk. Azıcık da tuz koyacağız. Bir, bir tatlı kaşığı veya iki çay kaşığı tuz ölçülü koyalım. Sonra bakarız tadına.
Şöyle karıştıracağız ve bunu tekrar pişireceğiz etleri. Etler pişene kadar ocağın altını kısacağız. En kısık ayarda kapağını kapatacağız ve bu böyle pişecek. Bir yemek kaşığı sıvı yağ koyduk. Bir yemek kaşığı da tereyağı koyacağız pilavımızın yapımı için. Önce bademle fıstığımızı, yer fıstığımızı veya dolmalık fıstık da olur, yer fıstığı da olur. Onları yağ eriyince tavaya koyup kavuracağız. Ha, siz isterseniz kuş üzümü de koyabilirsiniz. Benim çocuklar çok kuş, kuş üzümünü sevmediği için koymuyorum. Yani aslında bu pilava kuş üzümü de yakışıyor. Bir bardak arpa şehriyem var. Bunu da koyuyorum. Bir bardak da e, önceden ısladım tuzlu suda pirincim var. Bir yarım saat önce tuzlu suda ıslatırsanız, ıslatmadan da yapabilirsiniz ama daha çok su ihtiyaç duyuyor. Şunları bir güzel kavuruyorum. Şimdi pirinçlerimiz kavruldu. Bir yirmi dakika kavurduk. Şimdi buna üç bardak su koyacağım. Sıcak su. Bir taşım kaynadıktan sonra kapatacağım. Suyunu çektirmeyeceğim. Suyunu güveç kabının içinde etlerle birlikte çektireceğim kaynadıktan sonra hemen. Bir tatlı kaşığının yarımında tuz koyduk. Bir çay kaşığı var da ben bir tatlı kaşığının yarım, yarımı, yarısı tuz. Siz tuzu kendinize göre ayarlarsınız artık. Güveç kabımın altına bir sıvı yağ biraz koyacağım.
Şöyle elimle yayacağım. Şurada patates, iki tane patatesi de şu şekilde kestim. Daha önce hazırladığım domates ve soğanlar var. Patatesin üstüne de pul biberle kekik yapacağım. Çünkü bunu altına koyacağız domateslerle. Böyle domatesli soğan, patates alt, alt tabanına koyacağız. Şimdi etlerimizi, hazırladığımız etlerimizi koyuyoruz. Böyle güzelce yaydık. Şimdi de hazırladığımız pilavı koyacağız. Suyunu çekmeden pilavı koyacağız. Şöyle fırında çektireceğiz çünkü. Pilavımızı fırında çektireceğiz suyunu. Üstüne de, bunun üstüne de kapak olarak ya fırınınızdan bir ekmek hamuru alabilirsiniz veyahut da evde ekmek hamurunu kendiniz su, tuz, unla yapabilirsiniz. Üstüne kapak olarak yapacağım. Zaten bak delik açacaktım. Kendiliğinden açıldı oradan hava alması için. Şöyle güzel yapıştıracağım. Ve bu üstündeki hamur kızarana kadar bu da altındaki etler de pişmiş olacak. Pirinçte, pilavda. Şimdi fırına, fırına koyduk güveç kabımızı iki yüz derecede e, yarım saat pişecek. Yemeğimiz pişti. Şimdi bunu açacağız. Bunu tersine çevirip e, bir kaba koyacağız, tersine çevireceğiz. Ondan sonra da afiyetle yiyeceğiz. Afiyet olsun herkese.